Herkese merhabalar. iki bin yirmi dörde şu an girmemize çok az vakit kaldı ve tabii ki girmeden önce bir recap videosu çekmek istedim. iki bin yirmi üç nasıl geçti? iki bin yirmi dörtten beklentilerim neler? Şu an sırada bekleyen çok video var. Yaklaşık bir, bir buçuk ay kadar burayı ihmal ettim ama iki bin yirmi dört için isteklerim arasında kesinlikle YouTube'u daha düzenli, daha aktif kullanabilmek de yer alıyor. Hazırsanız şimdi sizle iki bin yirmi üç recap'e geçiyorum. iki bin yirmi üç benim için nasıl geçti? iki bin yirmi üç bol farkındalıkla geçti arkadaşlar benim için. Bir kere bu noktada en önemlisi aslında yarınımızın belli olmadığı düşüncesini de bize beraberinde getiren bir deprem gerçeği. Maalesef bu noktada eğer beni izleyenler arasında kayıp yaşamış olan varsa da gerçekten sizin adınıza çok üzgünüm. Başsağlığı ve bol sabır diliyorum. Bu tarz toplumsal koşullar, deprem, bu tarz ani problemler hepimizi nasıl derinden etkilediyse beni de açıkçası o kadar içten yaraladı diyebilirim. Neticede hiçbirimiz yarınımızın ne olacağını bilmiyoruz. Böyle planlar yapıyoruz, yaşıyoruz ama bir şekilde hayat aslında karşına başka şeyler çıkartıyor vesaire ve ölüm denen de bir gerçek var. O yüzden benim için bol farkındalıkla geçti. Yani yarınımın ne olacağını bilmiyorum ama elimde olan tek şey şu anım ve bu ana odaklanmalıyım gibi. Benim için arkadaşlıklar konusunda sınandığım bir yıl oldu diyebilirim. Arkadaşlarım arasından görüşmediğim, görüşmeme kararı aldığım ya da bir şekilde frekansımız değiştiği için artık uyuşmadığım arkadaşlarım olmuş oldu. Bu noktada eskiden, yani eski İlayda olsaydı bayağı üzülürdü. Ama şu an bunların hepsine gerçekten frekans değişimi olarak bakıyorum. Ve eğer aranızda da böyle dinleyen şu an arkadaşlarım varsa hani gerçekten bu noktada çok üzülmemeye çalışın. Kendinizi çok hırpalamamaya çalışın. Çünkü bunların hepsi birer ders ve sizin frekansınız değiştikçe gerçekten hayatınıza hem daha farklı hem size daha iyi gelebilecek, belki daha derinden sohbet edebileceğiniz ve bağ kurabileceğiniz insanlar gelecek. Siz aslında bunlar için kendi içinizde yer açmış oluyorsunuz. Bu yıl özellikle yani sosyal medyadaki paylaşımlardan gördüğüm herkesin arkadaşlık konusunda sınandığı. Bir kere hani kötü anlamda da değil ama iyi anlamda hani söyleyebileceğim çoğu arkadaşım yurt dışına yerleşti. E, bu da tabii beraberinde hani onlardan uzaklaşmam anlamını da getirmiş oldu. Bu biraz üzüyor ama hani bir yandan onlara seyahat edebilirim, görebilirim. Hani farklı imkanlar da doğurmuş oluyor. Yine de eskisi kadar yakın olamayacağını bilmek, çat kapı ona gidemeyeceğini ya da işte istediğin saatte arayamayacağını bilmek e, biraz insana dokunabiliyor ama bu da galiba büyümenin getirdiği bir durum diye düşünüyorum. Özellikle otuz yaşına girmiş olmak benim için hani bu sene farklı bir portal <laughs> açılması gibi bir şeydi. Bu çok uzun zamandır beklediğim bir şeydi. Neden bilmiyorum. Sanki hani o otuz benim ulaşmam gereken bir yaştı ve o bana böyle farklı şeyler getirecekti. Nitekim gerçekten öyle oldu. Bu yaş bana böyle sanki portal açtı. Bir farklı bir kapı açtı. Bir bakış açısı kazandırdı. Zaten bu sene terapiye başladığım bir sene oldu. Bunu uzun süredir hayatıma aslında almak istiyordum. Ama bir şekilde ya erteliyorsunuz ya işte dur şu an sırası değil falan diyorsunuz. Çünkü terapi süreci gerçekten biraz Başlaması zor, İçi de çok zor ama bir şeyler yaptıkça, gördükçe, kendinize dair bazı farkındalıklar kazandıkça da çok güzel ilerleyen bir süreç. Bu noktada ben aslında çok vakit bulamıyordum. İşimden dolayı remote çalıştığım için çok fazla işte dışarıda bir yere gitmek bana bir yük gibi geliyordu. Ee, bir yandan da hani kime gitmeliyim, ne yapmalıyım noktasında da açıkçası biraz kaybolmuştum. Burada Hiwell benim yardımıma yetişti. Çünkü online olarak her şeyi yapmaktan şu an hani daha keyif alıyorum ve hani daha rahat buluyorum online bir şeyleri yapmayı. O yüzden de Hiwell üzerinden çok rahat bir şekilde ben terapistimi buldum. Oradan görüşme sağladım. Hem ön görüşmeler ücretsiz hem de devamında e, terapi sürecinde de hani paket programlar satın aldıkça size uygun fiyatlı paketler de çıkıyor. Eğer aranızda başlamayı düşünen varsa, iki bin yirmi dört için kendine bir farkındalık kazandırmak isteyen de varsa açıklamaya size kod bırakıyorum. Bu kodla üye olursanız ilk seansınızı alırken bu kodu kullanırsanız ödeme kısmında indirim sizin olacak. Böylelikle de terapi sürecinizi başlatmış olursunuz ve size de bahane olur diye bu kodu da paylaşmak istedim. Benim için ne açıdan farkındalık kazandırdı? Bir kere ben hani e, yani herhalde bu kadar yılında yaşanmışlığın getirdiği bir şey. Bazı durumlarda çok overreaction gösterebiliyordum. Çok fazla tepkide bulunabiliyordum. Çok fevri hareketlerim olabiliyordu. Bazı şeylerde savunmaya geçebiliyordum. Bunlar neden kaynaklanıyor, neden böyle davranıyor ve bu davranışlarımı nasıl törpüleyebilirim gibi e, farklı noktalarda farkındalıklarım oldu. Tabii böyle anlatınca şimdi şey gibi geliyor sanki, ama zaten ben bunu fark ederim ki ya da işte ben bu tavırlarımın farkındayım ki. Ama arkadaşlar gerçekten bunlar hayatınızın çok farklı noktalarından sizde kalan şeyler oluyor ve bunları değiştirmeniz gerçekten bir süreç oluyor. Terapide size bu noktada nasıl aksiyon alabileceğinizi ya da farkında olduğunuzu zannettiğiniz şeylerin aslında altında fark etmediğiniz daha neler olduğunu da gün yüzüne çıkarmış oluyor. Burada da bir antiparantez sizin için açmış olayım istedim. Bu yıl hayatımda sanırım değişiklikler istiyorum, değişim istiyorum. Yani o otuzun bana kazandırdığı, özellikle bu işte arkadaşlarımla hani aramın açıldığı, görüşmediğim, işte kendi iç dünyamda da bu değişimleri fark ettiğim bir yola <laughs> girdiğim için burada biraz daha değişim istiyorum sanırım. İşte bu kendimde rahatsız olduğum özelliklerden vazgeçebilmek, sağlık noktasında bir şeyler yapabilmek. Mesela orada söyleyebileceğim şey bir dudak dolgusu kesinlikle hayatıma en güzel <laughs> kazandırdığım şey olduğunu düşünüyorum burun ameliyatından sonra. Bununla alakalı bu arada hem burun ameliyatı için bir update hem de daha sonrasında ben yüzüme bir tedavi yaptırdım. Fraksiyonel lazer aldım. Bu fraksiyonel lazer de benim sivilce tedavisine nasıl iyi geldi onunla alakalı bir video sizinle paylaşacağım. Bu sene bunlara böyle ufak ufak başladım ve bunları devam ettirmek istiyorum ve bunu fiziksel sağlığa da dönüştürmek istiyorum. Pilates'e gitmek istiyorum. Bir yandan dansa gidiyordum biliyorsunuz. Instagram'dan takip edenleriniz falan da hani bayağı biliyordur. O noktada da bir şeyler yapmak istiyorum ama bu sefer hiç denemediğim bir dans denemek istiyorum. Mesela flamenco gibi. Ya da tenise gitmeyi düşünüyorum. Arkadaşlarımla konuştuğum bayağı böyle ilgimi çekti benim de bir şey denemek. Yani yeni bir şey yapmak, yeni bir şey katmak Hani sevmezsem de yine bırakabilirim tabii ki ama bir, bir şeye başlamak ve bir adım atmak, hayatınızda bir değişim yapmak. Sanırım benim iki bin yirmi dörde girişim biraz daha değişimle alakalı olacak. Biraz daha bu değişimleri bekliyorum. Farkındaysanız beklediğim hiçbir şey para, başka böyle materyal bir şey değil. Tabii ki iki bin yirmi dörtte yine çok güzel seyahatler etmek istiyorum. Çok güzel farklı yeni yerler keşfetmek, yeni yerler denemek, yeni restoranlar görmek istiyorum. Ama hani bunları sanki böyle iki bin yirmi dörde adamıyorum gibi hissediyorum. Yani bunlar daha iç dünyamla alakalı şeyler. Tamamen onlar üzerine yoğunlaşmış bir iki bin yirmi dört istiyorum. Bir de şöyle bir şey var. Bu bahsettiğim özellikle arkadaşlarımla aramın uzaklaşmasından da fark ettiğim, daha derin sohbetler yapmayı sevdiğimi fark ettim. Yani karşıma aldığım insanla, ya evet ülke gündemini konuşuyoruz, olan şeyler vesaire, bunlar zaten illaki oturduğunuz masada konuşuluyor. Ama hani bunun haricinde biz birbirimize ne katabiliriz? Yani tabii ki böyle havadan sudan boş muhabbet, yani hep böyle dolu dolu işte felsefedir şudur budur konuşamayız ama hani onlara da ek olarak hani neler paylaşabiliriz birbirimize, iç dünyamıza dair neler paylaşabiliriz, yaşadığımız şeylere tepkilerimiz, düşüncelerimiz, bunlarla ilgili daha derin neler paylaşabiliriz? Sanırım bunun arayışında oluyorum. O tarafta yani arkadaşlık ya da ilişkiler konusunda bu beklentim olduğu için kendi içimde de sanırım buna yöneldim. Hani daha derin, e, kendimle de aslında bağ kurmak istiyorum. Biraz daha öz şefkatle aslında bu yolda ilerlemek istiyorum. O yüzden iki bin yirmi dört benim için gerçekten değişim yılı olacak gibi hissediyorum ve bunun bana verdiği enerjiyi de hissedebiliyorum. Çünkü iki bin yirmi üç gerçekten böyle yokuşta başladı benim için yani. Böyle direkt hani bir yokuşta yükselirsiniz ya, ben de öyle değil. Hani yokuşun belli bir noktasına çat diye böyle bırakıldım ve oradan tırmanmak zorunda kaldım gibi bir his içerisindeydim. Bu böyle her şeyin üzerime sanırım atılması, işte arkadaşlar, ilişkiler, onlar bunlar, sağlık problemi vesaire, böyle her şey sanki bir anda böyle geldi geldi ve benim için çok zorlu geçti iki bin yirmi üç. Hani böyle yazıyor ya herkes Instagram'da iki bin yirmi üç bit artık ya da işte sanki iki bin yirmi dörde hiç girmeyecekmişiz gibi. Çünkü kimse işte aa iki bin yirmi dört benim yılım olacak falan böyle tweetler ya da işte görseller paylaşmıyor. Sanırım bunun sebebi de bir tık bu. Galiba ben bunu bireysel yaşamadım. Yani dediğim gibi tabii ki toplumsal olarak yaşadığımız çok kötü bir süreç de vardı. Ama buna ek olarak sanki hani hepimiz böyle değişik zorluklardan geçtik, sınandığımız bir yıl oldu bazı şeylerden, bazı açılardan, belki kişilerden, sadece olaylardan da değil. O yüzden iki bin yirmi dörtte hepimizin bence kendimize iyi gelmeye ve kendimizi en çok sevmeye ihtiyacımız var diye düşünüyorum. Tabii ki bu sürede geliştirmek istediğim başka becerilerim de var. Mesela işte burada İngilizce ile alakalı şeyler anlatıyorum ama bir yandan da biliyorsunuz ki İspanyolca üzerine de bir ilgim var. Hani o tarafta da bir bilgi birikimim var. Onu biraz daha arttırmayı düşünüyorum ve böyle kendime yeni bir alışkanlık kazandırmaya çalışıyorum. Özellikle Duolingo gibi app'ler üzerinden hani daha gündelik hayatıma yedirerek İspanyolcayı biraz daha pratik yapmak ve onu da bir İngilizce kadar belki C iki seviyesinin sonuna getirebilmek. Çünkü en son bıraktığımda C bir seviyesine yakındım ama şu an pratik yapmadığım için muhtemelen B ikiye düştüm. Ama yine de hani bunu daha profesyonel anlamda geliştirebilecek potansiyeldeyim. O yüzden de bu konuda çok heyecanlanıyorum ve böyle flamenco gibi belki daha o Kültürden gelen bir dansa vesaire yönelmek bununla ilişkili olabilir diye düşünüyorum. Çünkü hayatıma yavaş yavaş bunu katmaya başladım. Belki o yüzden bir İspanya <laughs> kültürüne çekiliyor da olabilirim. Bu noktada siz de eğer İngilizce konusunda özellikle, çünkü kanalımı genelde bu açıdan takip ettiğiniz için geliştirme hevesiniz varsa İngilizce videolarım zaten devam edecek. Bununla alakalı çok fazla fikirlerim var. Hepsini not aldım. Size İngilizce dil becerinizi geliştirecek bilgileri zaten burada paylaşmaya devam ediyor olacağım. O yüzden siz de kanalı takipte kalırsanız çok memnun olurum. Umarım iki bin yirmi dört size beklediğiniz huzur, sağlık, mutluluk, bereket, aşk, para, iş neyse hepsini önünüze serer ve umarım bunların hepsinin de farkında olarak kendinizi severek bu yolda hem kendinize hem de çevrenize güvenerek ilerleyebilirsiniz. Size harika bir iki bin yirmi dört diliyorum şimdiden. Umarım yeni videolarda yine bir arada oluruz ve görüşürüz. Şimdilik hoşça kalın, kendinize iyi bakın.